Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 800 Robux değerindeki hesabı sizlere çekiliş yapacağız. Hesapta sadece Hamit ve ben arkadaş ekliyiz. Önce hesabı gösterip sonra çekiliş şartlarını sizlere açıklayacağım. Gördüğünüz gibi hesapta ninja animasyonu var. Şimdi hesapta zaten 800 Robux değerinde, dediğim gibi ninja animasyonu 750 Robux falan. Üstünde de birkaç Robux'la bir şeyler alınmış. Bu hesabı size çekiliş yapacağım. Çekilişe katılmak için bana abone olup videoya like atıp ve yoruma katılıyorum, içinde katılıyorum geçen herhangi bir yorum yapmanız gerekiyor. Eğer benim şansım iki kat olsun isterseniz iki farklı hesaptan yapabilirsiniz. 3 farklı hesaptan. Ama bir hesaptan bir kere katılabiliyorsunuz. Eğer Discord'a gelirseniz de iki kere isminiz yazılacak. Yani çekilişte iki kat hakkınız olacak. Ve aboneliğinizin açık olması lazım. Eğer açık değilse sizin bana abone olup olmadığınızı göremem ve eğer kazansanız bile, yani o kişinin bana abone olup olmadığını bilemeyeceğim için o kişiye hesabı veremem. Bunları dikkate aldıktan sonra eğer dediğim her şeyi yaparsanız bu hesabı kazanma hakkınız oluyor. Dediğim gibi eğer YouTube'dan fazladan hesabınız varsa onlardan da abone olup yorum yapıp ve videoyu like atabilirsiniz. Başka YouTube hesabınız yoksa da Discord'a gelip iki kat hak sahibi olabilirsiniz. Bay bay. Arkadaşlar videoyu keserken fark ettim. Discord'a gelenler bize, Hamit'e ya da bana yazsınlar. Ona göre özel rol vereceğiz onlara. Sadece o role sahip olan kişilerin çekilişe iki kat katılma hakkı olacak. Ve çekiliş sonucu 15 Temmuz'da açıklanacak. Şu an 1 Temmuz, 2 hafta sonra görüşürüz. Bay bay.